Herkese merhabalar, ben Mehmet Sadıç. Bu hafta Ankaragücü'nden bahsedeceğim videoma hepiniz hoş geldiniz. Malumunuz çoğunuzun bildiği gibi bu hafta Olimpiyat stadındaydım, maçtaydım ben de. Bana yakın bir stat olduğu için bir de zaten İstanbul'da bana uzak da olsa bu sene Ankaragücü maçlarına yeter ki İstanbul'da olayım, gitmeyi, hepsine katılmayı istiyorum. Bu hafta hem iş arkadaşlarım vardı yanımda. Çok sevdiğim abilerim, kardeşlerim hepsi Ankaragücü'ne gönül vermiş. İstanbul'da ekmek parası kazanan, orada yaşamak zorunda olan. Hem de Ankara'dan gelen yine abilerim, kardeşlerim vardı. Güzel, sıcak, samimi bir ortam vardı ama bilet fiyatları ve bu yol masrafları, yakıtın vesaire, hani bunların mazotun, benzinin çok artmasından dolayı, geçim derdinin artmasından dolayı Ankaragücü kendine ayrılan bölgeyi tam dolduramamıştı. Buna rağmen tabii Karagümrük'ten fazlaydık seyirci olarak. Karagümrük camiasına da buradan selam olsun. Çünkü Ankara'dan gelen arkadaşlarımızı çok iyi ağırlamışlar. Çok güzel görüntüler vardı. Maçta da öyle. İki taraf da birbirine destek tezahüratları yaptı. Güzel bir ortam vardı. Keşke galibiyetle sonuçlansaydı da biraz daha keyifli olsaydık. Mustafa Dalcı'nın son maçı oldu. Antep yani normalde kendi söylemi de var. Buradan hadi yürüyelim. Ne dedi Mustafa Dalcı? Dedi ki daha hani 3 maç yaptık ama dedi işte Türkiye'de durumlar böyle. Eğer işler yolunda gitmiyorsa ya da gitmeyeceği düşünülüyorsa ilk başta hocayla yollar ayrılıyor dedi. Hoca bu söyleminde haklı. Dünyanın hiçbir yerinde 3 maçta bir puan alan hocayla yollar ayrılmaz normal şartlarda. Birkaç şeye bakılır. Mesela bir şeyler vaat ediyor mu? İşte oynamaya çalışılan oyun işte olur ya, Konya maçı gibi oynasaydı Antep ve Karagümrük maçını ve kaybetseydi belki yine bir puanımız olacaktı ama Mustafa Dalcı gönderilmezdi böyle bir durumda. O yüzden Mustafa Dalcı her ne kadar tespitinde haklıysa taraftar da eleştirisinde haklı. Biraz Ankaragücü camiası da şeydir böyle, hani Ankara'da çalışmak, arkadaşım var Sencer, izler muhtemelen videoyu, ona da selam olsun. Onunla konuştuk. Hoca daha açıklanmamıştı, yeni hoca. Dedik ki hani kim gelir, nasıl olur? Sonra işte Ömer Erdoğan isminin geçtiğini söyleyince dedim ki yani Ömer Erdoğan şampiyon olmuş bir takımın oyuncusu. Özellikle kardeş bir camianın oyuncusu, aynı zamanda Bursa, Ankara, Eskişehir, ne bileyim Galatasaray, Fener, Beşiktaş gibi büyük camiaların stresini, yönetimini, beklentilerini hepsini yönetebilen ve bilen bir isim. Aynı zamanda gelişime açık. Hani bu anlamda Her şey okey. Ama bir hoca da neden teknik heyet diyoruz mesela? Çünkü bir insanda bunların yani bir teknik direktörlük meziyetlerinin hepsini bulundurmasını bekleyemeyiz hiçbir insanda. Hatta Fatih Terim zamanında da hep bunlar söyleniyordu. Yani bütün her şey Fatih Terim'e kalıyor. Bir adam bu kadar işi hepsini aynı kalitede yapamaz falan diye böyle eleştiriler yapılıyordu. Gayet de doğru. O yüzden işte heyet diyoruz. Benim beklentim şu. Çünkü normalde Ömer Erdoğan'ın taşıdığı bu kadar olumlu özelliğe rağmen Ankara'ya böyle çok uygun olmadığını düşünüyorum ben. Ankara insanına, Ankara bölgesine. Bu bahsettiğim şey tamamen hani işte sıralamada 7. 8. sırada ancak kendine yer edecek bir durumdur. Ama önemlidir. Çünkü taraftarla arasında bağ kurması adına çok önemli. Normalde oyuncularla arasında bağ kurması önemli olur ama Ankaragücü gibi çok önemli mevkilerdeki oyuncuları yabancı olan Türk oyuncuların hani taraftarın gözünde çok fazla bir öneme sahip olmadığı bir takımda siz takımla bağ kuramazsınız. Türk oyuncularla bağ bu kadar kolay, rahat kuramazsınız. Normalde mesela atıyorum Trabzon'a gidin. Trabzon'un işte Abdullah Avcı'nın başarılı olmasının sebeplerinden bir tanesi <clears throat> hem insanını anlayabiliyor olması hem de Türk oyuncu sayısı hala çok fazla Trabzon'da. Ama Ankaragücü'nde böyle değil. Ankaragücü'nde Ankaralı, altyapıdan yetişmiş olur ya hani böyle takıma yön verebilecek, söz geçirebilecek bir oyuncu yok. Bir oyuncu grubu da yok. Böyle bir durumda taraftarla arasını iyi tutması lazım. Bir bağ kurması lazım hocanın. Her yörenin insanı farklı. Yani işte Karadeniz'in taraftarı mesela başka tepkiler verir bazı başka durumlarda. İşte gidersiniz Adana'nınki başka bir tepki verir. Bunları bilmek, öğrenmek en az teknik taktik kadar ya da hadi o kadar olmasa da yani bunlar kadar neredeyse önemli olan değişkenler, önemli olan parametreler. Ömer Hoca eğer bu anlamda taraftarla arasında bir bağ kurabilirse, çünkü şöyle hani hep bilirsiniz Ankaragücü taraftarlar işte şey der kendilerine hani işte çirkiniz biz falan böyle hani bu tarz muhabbet. Bu aslında bir nasıl diyeyim, bu bir sosyal statü belirleme durumu gibi bir şey. Neden Ankaragücü taraftar grubunun en önemli taraftar grubunun ismi Gecekondu mesela? Hani umarım anlatabiliyorumdur demek istediğimi. Eğer Ömer Erdoğan böyle bir işte babacanlık mıdır bu artık yoksa işte Anadolu insanı olmak mıdır? Bunu nasıl tanımlanır? Çok bilmiyorum. Hani biraz sosyologlara falan sormak lazım sanırım. Ama o bağı kurabilirse ben başarılı olacağına inanıyorum. Ama bana sorsanız Ömer Erdoğan mı gelmeliydi? Bence Ömer Erdoğan'dan önce gelmesi gereken Türk isimler, tercih edilmesi gereken Türk isimler olabilirdi. İsmail Kartal bir numara olmak üzere. Peşinden Ersun Yanal, Aykut Kocaman ikilisinden birisi olabilir.
Sergen Yalçın denenebilirdi. Yani kapısı çalınabilirdi. Ama bunlar tabii vakit kaybettirirdi. Kabul ediyorum, anlıyorum. İknası kolay olmayan isimler bunlar. Fatih Terim'e bile gidilebilirdi mesela. Kime sorsanız ya kabul etmez vesaire diyebilir ama işler farklı gelişebilirdi. Ya da en azından siz bir vizyon göstergesi yapardınız. Bazen öyledir. Bilirsiniz alamayacağınızı ama o isimle ilgilenerek bir kamuoyu oluşturursunuz. Dersiniz ki ya bak işte bunlarla ilgileniyor takım. Demek ki iyi transferler gelecek gibi. Sonrasında başınıza büyük bela olabilir bu tarz beklentiler yaratmak ama iyi kullanırsanız da çok başarılı olursunuz. Karagümrük maçı başladı. Sağ tarafta bizim sağ bek kimdi o adı? Bak hafızasını bile silmişim şeyden, kafamdan. Oğuz Ceylan. Oğuz Ceylan topa elle müdahale yaptı. Hakem serbest vuruş verdi. Kullanıldı. 1-0 oldu. Önünde kaldı Salih Dursun'un, vurdu 1-0. Neyse biz zaten hani bağırıyorduk ve hiç kesmedik. Bu yani tüh lan falan filan hiç ben duymadım ki böyle gol yediğimize üzülüyor taraftar. Bilmem. Hiç de olduğu gibi devam ediyoruz biz marşı hiç kesmeden. Sonra bir iki böyle işte hani pas yapmaya vesaire çalıştık. Yine sol taraftan yüklenmeye başladı. Yine Oğuz Ceylan'ın bir müdahalesi. Yine bir serbest vuruş. Bu sefer bir de gitti adamını kaçırdı. Borini, çünkü birebir Borini ile o eşleşmişti. Borini vurdu. 2-0. Yani 8 dakikada Oğuz Ceylan zaten sizden böyle çıkarılması kolay olmayan ya da silinmesi kolay olmayan izler bırakmıştı bile. Ne dedim ben hep Oğuz Ceylan'la ilgili? Ben Oğuz Ceylan'ı eleştiremem. Ben Sinan'ı eleştiremem. Atakan'ı. Yani bunlara ne diyeyim? Bunlar hiçbir zaman hayatlarının hiçbir seviyesinde çok elit seviyede futbol oynamamış ki zaten. Hatırlayın biz düştük. Ankaragücü düştü. Ankaragücü'nün sağ bekini Antep aldı. Kitsi'yi Oğuz Ceylan'ın önüne koydu ve Oğuz Ceylan'ı bir daha oynatmadı. Sonra biz Süper Lig'e çıkınca o adamların beğenip oynatmadığı Oğuz Ceylan'ı gittik bizim as sağ bekimiz diye kadromuza kattık. Tamam, o dönem bir yabancı serbestisi vardı. Kitsiou mevzusu o yüzden daha rahat, daha kolay oynatıyordu Antep. Bunu kabul edebilirim sadece ama nasıl bu kadar plansız olundu yerli oyuncu mevzusunda anlamak çok güç. Çünkü Ankaragücü isim olarak da sahaya karakter koyma ya da yetenek koyma olarak da iyi oyuncular transfer etti. Fakat bu hafta şöyle biraz uzaktan hani ya ne yapmışız biz bu transferde falan diye baktığımız zaman görüyoruz ki kadro mühendisliğinde sadece yerli olarak düşünemeyeceğimiz, yani öyle sınırlandıramayacağımız hatalar yapılmış.
Mesela bir golcü problemi yaşıyor Ankaragücü. Bu arada dur dur dur, iyi aklıma geldi. Bak az kalsın unutuyordum, işte bahsetmeden videoyu bitirirdim sonra. Mustafa Dalcı'yı tebrik ettiğim bir konu var. O da ne? Mustafa Dalcı sezon başında dedi ki biz yetenekli oyuncular transfer ettik. Biz artık topa tamamıyla hakim olan, oyuna hükmeden, tempoya bizim yön verdiğimiz bir oyun anlayışı içerisinde sahada yer alacağız dedi. Şimdi bu büyük bir cesaret ve cesurlar desteklenmeli. Sonraki attığı bütün adımlar da gerçekten hep bu yönde oldu. Yani mesela kalede Bahadır tercihinden başlayalım. Belki Nurullah'la da oynayabilirdi. Seviye olarak birbirlerinden ne kadar farklılar bilmiyorum. Ama kaleci Bahadır'ın ayakları çok iyi. Siz oyuna hükmetmek istiyorum diyorsunuz ya, topa hakim olmak istiyorum, işte defanstan topla çıkacağım vesaire. İşte o zaman Bahadır'la oynarsınız. Kabul edebiliyorum yani. Devamında bu haftaki kadroda orta saha üçlüsüne bakın. Pepe, Pedrinho, Zahit. Karagümrük'e karşı oynuyorsunuz ve sizden daha iyi bir takım Karagümrük. Ligdeki çoğu takım gibi. Ama gözü kara. Orada bir tane bile kesici oynatmamış. Çünkü Pepe derin oyun kurucu. Nedir derin oyun kurucu? Gelir stoperlerinizin önüne, topu alır ve kullanır. Rakip toplu oynarken gidip de rakibi bozayım, ikili mücadeleye gireyim, ayağından top alayım gibi böyle korakor, böyle göğüs göğüse muharebe topçusu değil. Ama işte mentalite topu kullanmaya, ona yönelik hareket ediyor. O yüzden diyorum ki destekliyorum diye. Fakat bence bunlara gerek yoktu ve Okan Hoca'da yaptığım hep o eleştirileri ben Mustafa Dalcı için de yapıyordum. Ne oldu bak? Küçük işte hani Galatasaray'a göre daha az işte gündem oluşturabilen bir camia Ankaragücü taraftarın etkisinde de tabii ki daha fazla kalıyor. Çünkü Ankaragücü taraftarıyla var yani. Galatasaray daha profesyonel. İşte İstanbul'un vermiş olduğu yılların daha hani başarılarıyla vesaireleriyle düşündüğümüzde. Ne oldu? 3 haftada ipi çekildi Mustafa Dalcı'nın. Çünkü mentalitesi yanlıştı, ısrarı yanlıştı. Okan Hoca'ya da diyorum ya ben, bu ısrar seni de götürür. Galatasaray'a da zarar verir ama seni de yer yani. Doğal seleksiyonun en böyle görülebildiği, en böyle salt haliyle görülebildiği bir sektör futbol. Siz başarılıysanız kalırsınız. Değilseniz anında gidersiniz yani. Kim olduğunuzun hiç önemi yok. CV'nize bakılmaz. Bu takımın efsanesiymiş, camiadanmış, bunlara bakılmaz. Velhasıl sonra oyuncu değişiklikleri yaptı 45'te. Bütün o üçlü orta sahayı çıkarttı. Bu sefer de Diak ve Abdullah'ı aldı. İkiledi orta sahayı. Daha mücadeleci iki orta saha. Santrfor'u ikiledi.
Ya da işte 4-2-3-1 de denebilir biraz. Makeda'dan sekecek topları Tasos'la toplamayı düşündü. İşte benim eleştirim burada başlıyor. Neden maça böyle başlamadın hocam? Böyle başlasaydın. Maça bu şekilde şişireceğin topları, seken topları toplayarak Makeda'ya şişir, seken topları topla ve böyle pozisyon bulmaya çalış. Sonra eğer Karagümrük topu sana vermez, çok böyle uzun süreli paslar yaparsa bu sefer de bekle kendi sahanda. Orta sahanı kalabalıklaştır. Makeda ile ileride işte bir set kurmaya çalış topu kaparsan. Hızlı çıkmaya çalış vesaire. Neden bunu yapmadın? Keşke böyle oynasaydık. Şimdi skordan sonra böyle konuşmak tabii ki çok kolay yani benim için. Ve Mustafa Dalcı'dan Mustafa Dalcı benden böyle 1 milyon kat falan daha iyi biliyordur zaten futbolu. Ama bu daha doğru olurdu sanki. Teşekkürler Mustafa Dalcı'ya emekleri için. Bu takımı lige çıkartan kendisidir. Keşke alt ligde sergilediği oyun mentalitesini devam ettirseydi. Alt ligin en değerli kadrosuna sahip 2 takımdan, 3 takımdan biriydi Ankaragücü. Ona rağmen çift ön liberoyla böyle daha düşük tempoyla oynuyordu Ankaragücü. Duran toplarla maçı çözüyordu. Keşke bu şekilde devam etseydi bir süre. Sonra yavaş yavaş inşa ederek, üzerine koyarak ilerleseydi topa hakim olma düşüncesini. Yerine Ömer Erdoğan geldi dediğim gibi. Ona da hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin Ömer Erdoğan. Beklentimiz çok büyük. İnşallah çok başarılı olursun. Zor bir şeyle karşı karşıyasın. Ligin en formda takımıyla oynayacaksın. İşte homurtular yükselebilir. Sana karşı asla değil ama hani takıma karşı vesaire. Takımda bunlar derin izler, yaralar bırakabilir. Umarım böyle olmaz. Transfer istiyor diye işte Ömer Erdoğan transfer istiyor, şartı transfer falan diye bir yazılar gördüm, haberler okudum. Umarım böyledir. Çünkü bu takımın transfere ihtiyacı olduğu yani çok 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 açık. Özellikle sağ bek bölgesine Oğuz Ceylan'ın önüne koyabileceğimiz ve özellikle yerli bir oyuncu bulamazsak, keza stoperde de öyle. Atakan ve Sinan'ın önünde oynayabilecek bir stoper oraya yerleştiremezsek. Çünkü orta sahanın ortasında Abdullah, Ali Kaan ve Şahverdi. Bakın kalite olarak olmasa da sayı olarak en azından isim var elimizde. Ama kanatlarda bir yerli oyuncu alternatifimiz yok. Santrfor'da Eren Derdiyok harici alternatifimiz yok. Geçtiğimiz maç Eren Derdiyok'u yanlış hatırlamıyorsam oyuna bile almadı sanırım. Çünkü ben artık böyle hani kopmuştum oyundan. Burayı hatırlamıyorum, kusura bakmayın. Ama Eren Derdiyok bu kadar tercih edilmiyor. Madem öyle işte artık önüne bakacaksın yani yolu ayırıp oraya bir tane bir yerli bir oyuncu katmaya bakacaksın. Umarım bunlar yapılır. Beşiktaş karşısında da inşallah galip gelen Ankaragücü olur. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada sevgili Ankara Güçlüler, Bu videolarıma en böyle şey tepkileri verenler sizsiniz. Böyle reaksiyon gösterenler sizsiniz. Allah razı olsun diyorum. Bu da bu camianın ne kadar aç olduğunu gösteriyor. Hani benim kadar bile şey nasıl denir? Hani benim bile videolarımı izliyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yoksa bu camiada çok güzel yorumcular var, gazeteciler var, muhabirler var. Hani takip edebileceğimiz. Onları izlediğiniz gibi hani beni bile izliyorsunuz yani. Çok teşekkürler hepinize. İnşallah hak ettiğimiz başarılar en kısa sürede gelir ve kabus görmeden bu sezonu en iyi yerde bitiririz. Hepinize iyi akşamlar.